Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere en kolay ve en sağlam YouTube abone hilesi yapabileceğiniz siteyi göstereceğim. Kendinize ücretsiz ve şifresiz bir şekilde abone gönderebilirsiniz. Hem de bir sınır yok. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. İsteyen olursa da mesela siteye bakiye yükleyip arkadaşlar kaliteli abone de satın alabilir. Anlık şekilde hiç düşüş olmayan tamamen gerçek aboneler. Zaten şimdi ben sizlere hem ücretli hem ücretsiz de göstereceğim. Abonenin artışını da nasıl yapıldığını da göstereceğim. Şu an yapmanız gereken tek şey videoyu dikkatlice izlemek. Ve bunu da belirteyim, sadece YouTube abone artırma değil. İsteyenler bu sitede Instagram takipçi hilesi ya da TikTok takipçi hilesi ve tüm platformların takipçi hilesini de yapabiliyor. İster ücretsiz ister ücretli. İki yöntemi de göstereceğim şimdi. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Mesela son videomuzda bir milyon takipçi atmışız on farklı hesaba gördüğünüz gibi. Bu videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, şu an YouTube abone arttırma işlemlerini yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi şu an hesapta yüz elli dört abone var arkadaşlar. Evet, şimdi de YouTube abone hilesi yapacağımız siteye geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Burada kayıt olma bölümü var. Buradan kolayca kayıt olup kayıt olduğunuz bilgilerle bu bölümden giriş yapıyorsunuz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi her bakiye yüklemene bedava bonus bakiye kazan. Bakiye yüklüyorsunuz, fazladan bakiye geliyor. Kampanya var şu an arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi karşımıza ilk olarak iki T L doksan dokuz kuruşa bin adet hızlı gönderim yapan Instagram takipçisi çıktı. Burada yazan fiyatlar bin adet fiyatlar oluyor arkadaşlar. Buradan istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Takipçi hilesi, beğeni hilesi, izlenme hilesi, yorum hilesi, birçok seçeneğiniz mevcut. Ama ben sizlere ilk olarak ücretsizi göstereyim. Gördüğünüz gibi en alta indiğinizde üyelerimize özel ücretsiz hizmetler. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada sıfır T L sıfır kuruş YouTube abone, ücretsiz abone doğru kullanımda anlık gönderir. Ücretsiz Instagram takipçi doğru kullanımda anlık gönderir. Ücretsiz TikTok takipçi doğru kullanımda anlık gönderir. Mesela bizim amacımız YouTube abone hilesi olduğu için YouTube aboneyi seçiyoruz. Burada açıklamayı okuyun arkadaşlar. Hata yaparsanız bu servisi bir daha kullanamazsınız çünkü. Bu şekilde kanal linkini kopyalıyoruz. Şu an kanal linkini kopyaladık. Kanal linkine girdik linki. Miktarı on adet yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bizden istenen sıfır T L sıfır kuruş. Bu sipariş tamamlandıktan sonra bir daha sipariş girebileceğiz. O da tamamlansın, gene girebileceğiz. Ama şimdi ben arka arkaya sipariş girersem başarısıza düşer ve hiçbir gönderim yapmaz. Evet, şu an sipariş oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi siparişimiz alındı. Hiç para da kesilmedi. Burada arkadaşlar siparişler bölümü var. Buradan kontrol edebiliyorsunuz siparişiniz. Buradan kontrol edebiliyorsunuz siparişin durumunu. Gördüğünüz gibi şu an devam etmekte. Miktar on adet. Siparişlerimi de görüyorsunuz, tamamlandı ya da gönderim sırasında yükleniyor falan diye.
Burada bakiye ekle bölümü var arkadaşlar. Buradan PayTR güvencesiyle ister I B A N'a göndererek ister banka veya kredi kartı ile üçde güvenli ödeme yaparak bakiye ekleme yapabilirsiniz. Anlık eklenir bakiyeniz. Ücretsiz servis dışında istediğiniz bir servisi seçip onu da kullanabilirsiniz. Örneğin YouTube için Örneğin YouTube için arkadaşlar gene bu YouTube bölümüne geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi YouTube abone hilesi, YouTube beğeni hilesi ya da gördüğünüz gibi burada yorum, izlenme birçok seçenek mevcut arkadaşlar. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Abone fiyatları da bayağı uygun. Gördüğünüz gibi yirmi bir T L'ye bin adet abone alabiliyorsunuz ama bunlarda düşüş olabiliyor. Benim tavsiyem tamamen gerçek düşüş yok yazanlardan almanız. Bunlarda hiç düşüş yaşamazsınız. Evet, şu an bir F beş atalım arkadaşlar. yüz elli dört abonemiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz seksen abone olduk bile, ücretsiz şifresiz bir şekilde abone kastık. Hem anlık geldi hem fazlasıyla geldi. Gelmesi gerekenden üç kat fazlası geldi arkadaşlar. Tekrar F beş attım. Abone artışı devam ediyor gördüğünüz gibi. Tekrardan artmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu an bize dört kat fazladan geldi arkadaşlar. Hem ücretsiz hem şifresiz. Bu işlemi sizler de yapabilirsiniz. Bu yöntem sayesinde çok kolay bin abone kasabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.